Yeter baba.
Evet arkadaşlar, Yunus Emre'nin doğum günü. Doğum günü öncesi Yunus Emre kendi saçlarını yapıyor.
Öyle döndüm.
Evet, doğum gününü orada kutlayacağız. Onu gösteriyor. Kendi saçlarını kendi yapıyor Yunus Emre. Yunus Emre nasıl? Güzel oluyor mu?
Hı hı.
Evet.
Evet, çok dağıldı.
Yetmez, az daha yap.
Çok oldu baba. Baba anlatayım baba.
Nasıl istiyorsan öyle yap oğlum.
Çok oldu baba.
Olmadı daha. Evet arkadaşlar, hazırlıklarımız devam ediyor Yunus Emre'nin doğum günü için. Annesi içeride hazırlık yapmaya devam ediyor. Biliyorsunuz karantinadan dolayı, hastalıktan dolayı kimseyi davet edemedik, çağıramadık. Kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalıştık. üç yaş balonu baktım bulamadım. Her yer kapalı olduğundan pastaneden anca bunu alabildim. Bakalım inşallah güzel geçer. Sizlerle paylaşacağız zaten.
Bizi almıyor musun babası?
Sizi de mi çekeyim? Geliyorum.
Bize çek.
Ben büyük istedim.
Ne yapıyorsun?
Baba, baba ben büyük istedim.
Aa, babasına yazmış. İyi ki doğdun. Canımız oğlumuz Yunus Emre'ye. Yunus Emre çilekli pastayı çok sevdiği için.
Yunus Emre.
Bak ben çiçek istedim.
Yunus Emre.
Çiçek.
Çilekli.
Çiçek istedim.
Bak bir de ne yapmışlar biliyor musun oğlum? Pastanı şöyle göster.
Gülücük gibi yapmışlar.
Evet, gülücük gibi yapmışlar.
Ağız yapmışlar, göz yapmışlar, burun yapmışlar, gördün mü?
Yunus Emre diyor ben daha büyük pasta istiyorum diyor. Benim oğlum sanki evleniyor, üç dört katlı pasta istiyor arkadaşlar.
Baba ben ben büyük istedim o dedi.
<laughs>
Çok büyük bu, çok büyük.
O çok küçük o. Anlıyor şunu.
Hazırlıklarımız devam ediyor. Birazdan videoyu devam edeceğiz.
Ben yapacağım.
Tamam bak, ablan seni videoyu çekiyor bak. Bugün Yunus Emre'nin doğum günü.
Ben çekeceğim.
Ben yapacağım diyor.
Ama bak mumlar eriyor annem. Dur. Dur anne.
Ben yapacağım.
Dur aşkım bir saniye.
Bir tane kalmış, annesi ver o yapsın.
Ah. Yap.
Gülçin abla, bence şu şey var ya, büyük olan duruyor ya, bence onu ortaya koyun oraya.
Şunu.
Hadi. <laughs> Tamam dur bir daha yakayım bir daha. Dur.
Birlikte üfleyelim mi oğlum? Birlikte üfleyelim mi? Bir, iki, üç. Evet.
İçinden yeme be.
Hayır dur.
Dur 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 dur. <laughs>
Şunu da yakalım dur. Bak bu da yansın. Dur bu zaten yanmıyor.
O ne dedi ama?
Sağlam çakmağı Burçin abi.
Başka çakmak yok mu?
Baksana. Bir ben bakıp hemen geliyorum. Dur sen de televizyonu kontrol et. Şimdi Sıla bu bitince şeye... E, Yunus Emre o şey. Hazır mısın?
Acım.
Tutuşacak şimdi o.
Evet.
<laughs> Dur müziğini de açalım Yunus Emre. İyi ki doğdun Yunus Emre. İyi ki doğdun Yunus Emre.
İyi ki doğdun Yunus Emre.
Bitsin.
İyi ki doğdun.
O sönmez. O sönmez.
İyi ki doğdun.
<laughs> Onu söndüremezsin oğlum, bu böyle.
Happy birthday to you.
Baba, babalar da söndüremez.
Happy birthday.
Baba yani.
Bak abiye bak.
Mert abiye bak. İyi ki doğdun Yunus Emre. Dur annem bitsin o bitsin. Bitti.
Annesi ne yapalım bunu?
Bence çöpe.
Dur bekle. Ama sabırsızsın sen ya. <laughs> Hala çikolatayı yemeye çalışıyor.
Ver yesin, çeksin Sıla.
Bir şey olmaz, yesin. Değil lan. Tamam bekle, onları sonra.
Bir kere daha üfle. Sonra bitsin doğum günü.
Hop.
Dur ben bir yakından çekeyim.
Çeksin oğlum.
Dur bak bana.
Anneye bak.
Pasta üfler gibi yap. Üfle üfle pasta üfle in.
Üfle, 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 eğil eğil. Ben tutuyorum. Eğil eğil bak.
Uzak duruyorsun sen.
Dur.
Dur. Bak bana. Yunus. Dur elini, dur elini çeksene.
Bir de anneye bak. Şöyle.
Bak Yunus Emre.
Anneye bak.
Bak bana Yunus.
Tamam.
Tamam bekle, yiyeceksin sen.
Tamam, yeter bu kadar. Yunus Emre ne yapıyorsun ya sen?
Ne yiyorsun oğlum?
Bakayım bakayım. Yunus Emre babasından çilekli pasta istedi. Ve babası da ona çilekli pasta aldı. Arkadaşlar karantinadan dolayı eşim de söyledi, demin kimseyi çağıramadık. O yüzden kendimiz kendi çabalarımızla Yunus Emre'nin doğum gününü kutladık. Ye bakalım, ye bakalım.
Komşularımız Mert abisi ve Sıla ablası geldi. Video çekmemize yardım etti onlar da. Onların da eline sağlık. Yunus Emre'nin de ağzına sağlık. Bak ne kadar güzel yiyor.
<laughs>
Ne yiyorsun oğlum? Onun adı ne?
Şişe.
Çiçekmiş. <laughs>
Kendi açıldı.
Evet.
Bizim aşağı bile.
Bizimki daha büyümedi. Evet. Aferin. Unutmamışım. Biz ektik ya.
Onlar büyüdü.
Bunlar büyümüş.
Bana
Bunu da Mert abin yesin Yunus Emre, olur mu?
daha bir tane de.
Gel abisi.
Abisi gel sen de.
Gel abisi.
Öbür çileği de sen ye. Yunus Emre ile birlikte. Sizi alayım bakayım pasta canavarları. Yunus Emre? Mutlu oldu mu Mert abin gelince? Seviyor musun Mert abini? Ne kadar? Sıla'yı? Mert'i? Herkesi. Herkesi mi çok seviyor? İyi ki doğdun canım oğlum. Yıllar sonra belki de bu çektiğimiz videoları görüp çok mutlu olacaksın. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın, iyi ki doğmuşsun, iyi ki bizimle olmuşsun. Seni çok seviyoruz. Hayatımızın anlamı. İlk göz ağrımız. Canımız, ciğerimiz. Arkadaşlarınıza bir şey demek ister misiniz gençler? Kapatıyorum videoyu.
Yunus Emre bay bay yap.
Arkadaş. <laughs> Yunus Emre o yenmiyor. Çıkar ağzından. Çıkar.
O
<laughs>
Bak abi ayırmış. Bak. Tamam.
Yunus Emre neyi yedi ya? O yenmiyor.
Tamam abi de koy.
<laughs> Çok güldüm ya.
Mert onun elini sil. Abisi farkında. Bir şey olmaz, bir şey olmaz öyle.
Tamam, bir şey olmaz. Hadi arkadaşlarına bay bay yap.
Bak peçete var orada. Onu da koy.
Hadi arkadaşlarınıza bay bay yapın. Mert sen de yap. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.